Evet arkadaşlar, şu anda ben bütün Squid Game oyuncaklarımı göstereceğim ve şurada. Evet arkadaşlar, bütün Squid Game eşyalarım burada. Bak bunlar efsaneviler. Şu kare kafa, oyuncak bebek, frontman. Bu arada bu kartta neler var merak edenler için açıyorum. Evet arkadaşlar, işte burada ve bu arada ben üstümü çıkaramadım. Buradan Ikea'ya gittik annemle. Evet arkadaşlar, şundan. Evet arkadaşlar. Önce tabii 456 çıktı. Sonra da bu adı neydi? Ama tanıyorum ben. Kang Sae-byeok'la misket oynadı bu. Ne, ama neyse bilmiyordum. Ve Frontman de çıktı. 333 çıktı. Ve Thanos çıktı. Birinci sezondaki Gihun çıktı. Ve bir tane daha Gihun çıktı. Evet, bu kadardı. Şimdi ben videoyu durdurup bunları toplayacağım ve size devamını göstereceğim. Evet arkadaşlar, diğer oyuncaklarım işte burada. Frontman maskem de var. Bak bir de Dagji var. Bir de ben bu Ikea'dan aldıklarım ürünler var ya. Ben işte bir tane 10 tane aldım. İşte onları çıkardım. Bir tane daha Dagji oluştu ama böyle nasıl olmuş yorumlara yazın. Böyle bir tane Dagji oldu. Böyle bir tane ay, kaydı. Kaydı şöyle. Böyle bir tane Dagji oldu. Tabi arkasında Squid Game şeyi var. Böyle Squid Game daire, üçgen, kare. İşte onda bu puanlıyorsunuz. Bu mu daha iyi yoksa bu mu daha iyi? Puanlayın. Evet, sırada bu var. Bu davetiye kartı. Bir yok olduğumu biliyordunuz ama şu Dagji'nin içinden çıktı. İşte tamam. Bu arada arkadaşlar çok az kaldı sürenin bitmesine. Bir de 5 taşım var biliyorsunuz. Bir de şuradaki efsaneler var. Bir de frontman maskem var. Bu kadar. Evet arkadaşlar, ay pardon arkadaşlar, bir de göstermeyi unuttum. Bir tane altın frontman var. Bir de tamam. Evet arkadaşlar, bunlar da gerçekten güzeldi. Görüşürüz arkadaşlar. Zaten yayın bitmek üzere. Görüşürüz.